Özellikle ben Gazze'de insanlığa ve masumlara karşı, sivillere karşı işlenen suçların bir an önce kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki bununla alakalı bir farkındalık oluşturmak gerekiyor dedi ama direkt olarak yani Hamas, İsrail isim alarak biraz daha politik bir açıklama yaptı. Ki kendisinin danışmanının da e, Gazze'yi yakalım, işte Mescid-i Aksa'yı yakalım tadına açıklamalar yapan bakanın yanında hemen uyardı ve uzaklaştı, görüldü. Sadece bir hüsnü zan yapılabilir oldu. Fakat o da aynı şekilde yani iktisadi olarak baskı altına alındı. Neden? Çünkü X ne olursa olsun şu anda Instagram'ın, Facebook'un ve diğer platformların aksine Gazze'lilerin kendi perspektifini ve orada gerçekten ne yaşandığını en doğru şekilde insanların haber alabildiği bir platform olmuştu. Yani yedi Ekim'den beri ve biz özellikle İsrail'in birçok algı çalışmasının X üzerinde yapılan paylaşımlarla oradaki Filistinlilerin, yerel halkın mümkün, yani internete erişimleri oldukları sürece mümkün mertebe yaptıkları, kendilerinin durumunu gösteren şeyleri paylaştıklarında tam tersi olduğunu ispat eden bir platform oldu. Yani şu anda Elon Musk da baskılanır, X de bu platformda, bu platformda şayet İsrail yanlısı bir tavır takınacak olursa büyük, büyük ihtimalle şu Netanyahu'nun gidiş süreci diyoruz ya, gitmeden önce bütün deliliği yapabilmesi adına elde kalan tek platformu da Netanyahu kendi lehine çevirmiş olacak diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. Peki gerçekten amacına ulaşacak mı? Bu söylenenler gerçekleşir mi ilerleyen süreçlerde? Yani zaten kuzeye gitmelerini isteme, istemiyor.
Evet.
Gazze'lilerin güneyde topladığı, hepsini güneye itti. E, şimdi bir taraftan da onlar e, Amerika'da bunun hazırlığını yapıyor o saldırının ki e, bir taraftan da Amerika seçimleri var.
Evet.
Şu ara Biden'ı da göremiyoruz çok etrafta.
Aynen öyle.
Seçime odaklanmış bir Biden var karşımızda. E, ne olur hem seçim hem İsrail'in ekonomisi derken yakın zamanda bir kalıcı ateşkes öngörüyor musunuz?
Yani şöyle, bu
Çünkü Biden'ın da kendi hem yönetiminde hem de halkından yana ciddi oranda ki Trump'la girdiği anketlerde de giderek kan kaybediyor.
şimdi Şimdi onunla alakalı da açıkçası birazcık bir şeylere baktım gelmeden önce yapılan son anketleri inceleme fırsatı buldum. Orada şöyle bir durum var. yedi Ekim sonrasında Biden ilk defa özellikle İsrail mevzusunu ele alışı sebebiyle, öze-, bunun özelinde söylüyorum, Biden'ın şey, Trump'ın ilk defa gerisine düşmüş durumda.
Hı hı. Evet.
Ve on sekiz otuz dört yaş arası yaş grubu seçmenin Amerika'da yüzde yetmişi İsrail meselesindeki tutumun çok yanlış ele alındığını ve yanlış şekilde İsrail aşırı şekilde desteklendiğini düşünüyor. Ki Biden'ın yani hedef almak istediği temel kitlelerden birisi yaşı ve şeyde göz önüne alındığı zaman e, onu kaybetmiş durumda. Şimdi Eylül'de halkın yüzde kırk biri dış politikasını onaylarken şu anda bu rakam yüzde otuz otuz iki bandına düşmüş durumda. Yani Biden da bir e, iç siyasi baskıyla karşı karşıya. Aynı şekilde Netanyahu da. Bu iş aslında onlar adına sarpa sardı. Şu anda benim kendi şahsi tahminim, bu ateşkeslerden sonraki süreçte kısa vadede Netanyahu düşmeden evvel ne yapabilirse, ne kadar çılgınlaşabilirse, ne kadar ileri gidebilirse gitmeye çalışacak.
Korkunç.
Korkunç ve sonrasında da
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.